Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İ F M'de düzenlenen Atrax Fuarı'nda şimdi de Daylan üç D Art firma sahibi Mehmet Yüksel Daylan'la birlikteyiz. Mehmet Yüksel Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bu kadar yoğunluğun arasında bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Eyvallah.
E, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Mehmet Yüksel Daylan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ya Mehmet Yüksel Daylan e, bu sektöre Bekir Sıtkı Daylan'la birlikte e, Otomotiv Ford bayisi iken giriş yaptı.
Hı hı. Hı hı.
E, on dört sene önce girdik bu sektöre.
Maşallah.
Ama e, bu sektörde e, yanımızdaki paydaş firmalarla yürüdük.
Hı hı.
Uzun bir yol yürüdük. E, ama şimdi tek başımıza gidiyoruz. Allah kuvvet versin.
Süper. Peki neler yapıyoruz? Biraz neler, hani hizmetlerinizden bahsedelim. Çünkü bayağı e, işlem yaptığınızı biliyoruz.
Ya
Lider firmalardansınız.
tabii tabii. E, ya belediyelere, müzelere e, işlem yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, belediyelerin parklarına işlem yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bir, bir nevi e, biz tasarımı, bir, bir nevi tasarımı e, önce hayata geçiriyoruz.
Plan kurma gibi, evet.
Yani biz, siz isteyin, biz gerçekleştirelim diyor.
Hı hı. Süper. Yol haritası çiziyorsunuz aslında.
Hayal edin, hayal edin, gerçekleştirelim.
Siz üç D olarak tasarımı çiziyorsunuz.
A, aynen öyle.
Bu şekilde.
Tasarımın akabinde e, C N C'lerimizle e, şey straforu işliyoruz, modele çeviriyoruz.
Hı hı. Aa, siz model de yapıyorsunuz tamamen.
Tabii tabii esas biz modelciyiz.
Aa, süper.
Modelcilikten
Farklı farklı burada da modellerimiz var gerçekten. Evet, bunların hepsini siz yaptınız.
Tabii tabii. Yani e, bayisi olduğumuz, İzmir'de bayisi olduğumuz bir e, kaplama firması var.
Hı hı. Hı hı.
E, onlarla çalışıyoruz. Bir de aydınlatma firması, keza fabrika.
Hı hı.
Yine bayiliğimiz, paydaşlığımız var onlarla.
Süper.
Parklarda beraber yürüyoruz.
Güzel, beraber yol yürüyorsunuz aslında, ortaklarınız aslında.
A- aynen öyle.
Ee, peki biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine bu tarz tasarımlar girince farklı detaylar çıkıyor ortaya. Ee, bu işin incelikleri nelerdir? Peki nelere dikkat etmeliyiz?
Ya bu işler, e, bu işte e, özellikle tasarım ayağı çok önemli.
Evet.
E, tasarımda istediğinizi biliyorsanız, E, bizim tasarımcı arkadaşlara net anlatmışsanız istediğinizi, yani hayal et yapalım dediğimiz şeyi gerçek, gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Aslında bu tabii burada tasarım çok önemli. Yani vizyonuna, e, bakış açısına çok e, değer veriliyor. Çünkü farklı farklı tasarımlar isteniyor ve müşteriyi de anlamak da çok önemli tabii ki burada.
Aynen öyle. Aynen.
En önemli nokta. Peki fuarınız nasıl geçiyor? Oldukça yoğun bir standınız var.
Ee, şükürler olsun, bir şeyler bekliyoruz yani günün sonunda.
İyi, süper. Peki lokasyon olarak neredesiniz?
Biz e, Sultanbeyli Kurtköy arasındayız.
Hı hı.
E, Viaport'a yakınız.
Viaport'a yakınsınız. Üretim yeri tamamen orada.
Tabii tabii fabrikamız orada.
Güzel.
Yani yedi bin metrekare bir alan üzerinde yerimiz var.
O ciddi bir alanınız var. Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim veya sosyal medya hesaplarınız hani Daylan üç D Art olarak mı?
Tabii tabii Daylan üç D Art yazdı mı direkt e, web sitemize ulaşabilir.
Direkt tüm detaylarınız süper, tüm detaylarınızı oradan görebiliyor.
Kesin.
Peki burada e, ortak çalıştığınız firmalar var. Ben son olarak bu zamana kadar sizleri destekleyen, söylemek istediğiniz müşterilerinize teşekkür mahiyetinde bir şey var mı Mehmet Bey?
Ee, yani sağ olsunlar bizi desteklediler. Partner çalıştığımız firmalar özellikle, tabii tabii özellikle Açık Hava Fabrikası A Ş e, ciddi bir şekilde e, bizle beraber yürüdü.
Belediyeler olsun. Hı hı.
E, tasarımcılarıyla çalıştık.
Süper.
E, son, sonuçta, sonuçta çok iyi bir iş çıkardık onlarla.
Buradan da seslenmiş olalım.
E, İnşallah, inşallah e, artık yalnız yürüdüğümüz yolda devamını getiririz.
Güzel bir iş bölümü oldu. Süper. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem İstanbul halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Eyvallah, teşekkür
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz Mehmet Bey.
ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
İyi fuarlar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.